Satış üzerinden yüzde on kar elde edilen bir malda maliyet üzerinden yüzde kaç kar elde edilmiştir? Şimdi bir kere satış üzerinden yüzde on kar elde edilen bir malda diyorum. Bak, satışım ne? Satışım yüz. Diyor ki satış üzerinden ben yüzde on kar elde etmişim. Şimdi ben yüzde on kar elde edersem ne olur? Zaten satışım yüz. Demek ki ben burada yüz lirada on lira kar, et, kar elde etmişim mesela. yüz lirada ben on lira kar elde etmem için bunun maliyet fiyatının doksan T L olması gerekiyor. Bak on lira kar elde etmişim. yüz T L olmuş satış fiyatı. O zaman tamam. Maliyet fiyatımı ben doksan T L diyorum. Maliyet üzerinden yüzde kaç kar elde edilmiştir? Şimdi mesela ben ne yaptım? Maliyeti doksan olan ürünü ne yaptım? yüz T L'ye sattım değil mi? Tamam. O zaman şurada yüzde olarak soruyor ya. yüz olanı ben ne kadara satarım? Bir onu bulayım. doksan çarpı A eşittir eşittir yüz çarpı yüz diyorum. Ne olur burada? Ee, yüz çarpı yüz şöyle. Burada on bin olur. Eşittir doksan olur. doksan çarpı A. Bunu böldüğünüz zaman iki tarafı da doksana böldüğünüz zaman ne oluyor? A yüz on bir virgül on bir çıkıyor. Şimdi bu benim neyim? Şu satış fiyatım. Yani benim maliyetim yüz lira olsaydı satış fiyatım ne olacaktı? yüz on bir virgül on bir olacaktı. Şimdi ben bak doksan lira maliyette yüz liraya sattım. Karım ne oldu burada? on T L. Tamam. on T L oldu buradaki karım. Buradaki karım ne? Bak yüz burası. Burası da yüz on bir virgül on bir. Ne? Buradaki karım da on bir virgül on bir. O zaman ben şıklarda on bir virgül on bir arıyorum. on birin sorunun cevabı da Bursa.